Ah Kenan'ım, ah Karabatlım. Bunlar da mı gelecekti başı? Görüyor musun kız?
Cemile, Allah aşkına içimi karartma yeter.
Kolay mı kız? Nalan'la nikahtan döndü. Yavrum bundan sonra nasıl toparlanacak? Ne edecek bundan sonra he? Ne edecek?
Nalan mı geldi yoksa ya? Azmi Bey, Nalan'dan bir haber var mı?
Abi ne oldu? Abi buldun mu söylesene. Meraktan öldük vallahi.
Buldum, buldum.
Nerede? Neden gelmedi?
İlhami'nin evinde. Konuşmadı benimle. Kaçtı gitti.
Aa, senden niye kaçıyor ki? Dur ben Aslı'yı arayayım o zaman. Ondan bir şey öğreniriz belki.
Besime, bana bir su getirir misin?
Hemen.
Alo Aslı'cığım.
Efendim Perihan Hanım.
Nalan'la konuştun mu? Niye sizde bir şey söyledi mi?
Hayır Perihan teyzeciğim, ben de bir şey bilmiyorum. Nikahı da terk etmiş.
Onu biz de anladık canım da niye?
Anlamadım ki. Yani kapattı kendini bir odaya, kimseyle konuşmuyor.
Allah Allah. Ne oldu şimdi durduk yere?
Vallahi bilmiyorum Perihan teyzeciğim. Ben İstanbul'dan ayrılıyorum zaten. Döndüğümde öğrenirim artık. Öpüyorum. Bay bay.
Tamam canım, iyi yolculuklar. Onlara da bir şey söylememiş. Ne oldu ki abi? Yani aklıma bir tek şey geliyor. Acaba diyorum, yoksa Kenan mı?
Hayır. Onu da görmeye gittim. O daha da kötü, perişan olmuş.
Azmi Bey, bir sakıncası yoksa Kenan'ı nerede gördünüz?
Kutsi'nin yanında. Eğer görmeye niyetliysen kimseye konuşmuyor.
Aa, delirmiş ayol.